İkinci sınıf öğrencilerim ve değerli veliler, merhaba. Kendi kanalınıza Okul Kralı'na hoş geldiniz. Bu videoda dördüncü ünite konumuzu yani numbers öğreneceğiz beraber. Eğer kitabınız MEB yayıncılığın kitabıysa doğru videodasınız. Eğer diğer yayıncılığın kitabıysa, Sunshine English ise onun da videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Ya da eğer diyelim ki bulamadınız, sıkıntı değil arkadaşlar. Burada gördüğünüz Instagram'da ya yukarıda ya sağda yazılarını arayın. İkisi de benim sayfama sizi yönlendirecektir. Sayfamızı Instagram'da takip ettikten sonra bana mesaj atın. Hem istediğiniz ünite linkini atarım hem de mesela matematik videolarımız da var. Onların da linkini atarım. İlerideki zamanlarda diğer derslerde eklenebilir. Onların da size linklerini atarım. Yani Instagram'ımızı takip etmekte her zaman faydamız var. Peki numbers ne demek? Önce başlığımızı bilmeliyiz ki ünitenin içinde neler göreceğimizi tahmin edelim. Numbers arkadaşlar sayılar, rakamlar, numaralar anlamındadır. Peki demek ki bu ünitede onlarla ilgili öğreneceğiz. Hemen sayfa bakıyoruz. Listen and sing the song. Okuyorum sizin için. Hem İngilizce dinlemesini yaparsınız böylelikle hem de Türkçe anlamını size söylerim. How many pencils are there? Üç defa bunu söylemiş. How many kaç tane demektir. How many pencils are there? Kaç tane kalem vardır demektir. Orada kaç tane kalem var? Let's count together. Haydi beraber sayalım. Let's haydi demek. Count saymak demek. Together da beraber demek. 1, 2, 3, 4, 5. Birden 5'e kadar saymış. Bir kez daha benden sonra tekrar edin. 1, 2, 3, 4, 5. Three dediğimiz, dikkat edin, bu ne s ne t başlangıç sesi. İkisinin ortasında. Mesela bunu yanlışlıkla birisi tree derse ağaç anlamında olur. O yüzden telaffuzlara dikkat edelim. Sonra bu defa da sormuş ki how many books are there? Orada kaç kitap var? How many pens are there? Orada kaç kalem var? How many pencils are there? Are there? Orada kaç tane kurşun kalem var? Pen tükenmez kalem, pencil kurşun kalem. Let's count together. Haydi beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
six. Tekrar edin benden sonra bu kısmı. Six, seven, eight, nine, ten. Six 6 demek, seven 7 demek, eight 8 demek, nine 9 demek, ten 10 demek. Şimdi İngilizce'de birden 10'a kadar saymayı biliyorsunuz. Sonraki sayfalarda yine bunları beraber yapacağız. Örneğin bu sayfada listen and say, dinle ve söyle diyor sayfa 41'de. Gelin beraber benden sonra tekrar edin ki okunuşlarını bilelim. Zaten yazılışlarını da görüyorsunuz. Hangi sayı olduğunda numaralardan, rakamlardan görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve böylelikle 10'a kadar da beraber saymış olduk. Geçelim sayfa 42'ye. Bakalım burada ne yapacağız? Evet, şimdi bu sayfada trace, match and say diyor. Trace, iz sürmek, takip etmek gibi bir anlamı vardır. Match, eşleştirmek, say de söylemek. İz sürmek ne demek? Bakın buradaki izleri sürüp bunları kalemle doldurmanız gerekiyor ki bu kelimeler ortaya çıksın. Mesela bunu yaptığımızda bu şekilde bu nokta noktaların izlerini sürerek birbirlerine yapıştırdığımızda hangi kelimeyi görüyoruz? Aslında yapıştırmadan önce de kelime az çok bellidir de burada one görüyoruz. One ne demek? Bir demek. Dolayısıyla burada bir tane olan bir şeyle eşleştireceğiz. 4 numarada bir kitap görüyoruz. O yüzden ben çizgi çizersem, bakın şimdi çekim yapıyorum ya bu videoda. Sayfa öyle karışacak ki anlamayacaksınız. O yüzden ne yapalım? Şimdi 4 de yazarsam bu 4 numarayla eşleşiyor ya. One'ın 4 olduğunu yanlışlıkla anlayabilirsiniz. O yüzden şöyle yapalım. Bu A gördüğünüz gibi one. Ben gelip buraya A yazacağım. Yani 4 numara A'deki kelimeyle eşleştirir. B'yi doldurduğunuzda, ki mutlaka doldurun, 2 oluyor. 2 2 demek. 2 bir numaradaki resimde 2 tane çanta olduğu için 2 de B ile eşleşir. Mesela ben çizgi çizmek yerine, hoş bunu kendisi çizmiş de, ben mesela buraya B yazarım birin yerine. C'de 3 görüyoruz. 3 3 demek. Bakacağız hangi şekilde 3 tane bir şey varsa onu seçmemiz gerekiyor. Evet, 7. şekilde, 7. resimde tahtamız 3 tanedir. O yüzden 7'de C ile eşleşir. Hani düşünün sanki buradan buraya çizgi çiziyorum. Ama dediğim gibi ben bu çizgiyi çizmek istemiyorum. Çünkü sayfa çok karışır. D'de 4 diyor. 4 4 demek. Hangi resimde 4 tane bir şey görüyoruz? Tabii ki makasla, yani 2 numarada. 2 numaranın yanına da D yazıyorum. Demek ki bu D ile eşleşir.
E'de 5 yani 5 yazıyor. Hangi resimde 5 tane bir şey var? 8. resimde var. O yüzden 8'de E kelimesiyle eşleştiriyorum. Yani 5 ile 5. F'de 6 yazıyor. 6 6 demek. Bakıyoruz 5 numarada 6 tane çöp geri dönüşüm kutusu var. 5 numarada F ile eşleşiyor arkadaşlar. G 7 demek. 7 ise 7 anlamına geliyor. Bakıyoruz 10 numaralı resimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, burada 7 tane olduğu için 10 numarada G ile eşleşecek arkadaşlar. Crayon, keçeli kalem, renkli kalem, pastel boya anlamında crayon. Peki H'e bakıyoruz. 8 diyor. 8 arkadaşlar 8 anlamına geliyor. 8 tane olan bizim burada kitaplar resmimiz var. O yüzden 3 numaranın önüne H yazıyorum. Onunla eşleşiyor. 9, 9 demek arkadaşlar. 9 numara neyimiz var? Burada 9 tane neyimiz var? 9 tane sıramız var. 9 tane sıra. 9'ın harfi neydi? I. Bakın I kelime, I harfiyle bunu eşleştireceğim. I yazdım buraya. O yüzden gördüğünüz gibi 6. resimde. Çünkü 9 tane sıra var. Ve sonunda da 10, 10 diyor. 10. J harfi. Hangi resimde bizim 10 tane bir şeyimiz var? 9. resimde 10 tane kurşun kalemimiz var. Pencil'ımız var. O yüzden 9 numarayı da altına burasına C yazdım ki bununla eşleşsin. Bu şekilde hani küçültürsem hepsinin cevabını bir arada görmeniz için bu şekilde görüp yapabiliriz. Sayfa 43'e geliyoruz. Bir tane dinlememiz var. Dinleyin ve tik atın. Duyduğumuz rakamlara ya da sayılara tik atacağız arkadaşlar.
Part 4. Listen and tick.
2,
Kendisi tik atmış ona 2'ye.
4,
4, 4,
7,
7, 7,
9,
9, 9,
10.
10, 10.
Part 6. Listen and say.
Peki. Geliyoruz 5 numara, complete and say, tamamla ve söyle. Bu sayılar ritmik sayı olarak ilerlemiş. Buraya 1 yazacağız bir anlamında. 2, 3, 4 kendisi yazmış. Sonra bu taraftan devam etmiş. 5, 6, 7 yine kendisi yazılmış. 8, Nine ve 10. Yani birden 10'a kadar da burada yapmış oldu. Listen and say diyor. Dinle ve söyle. Siz de benden sonra tekrar edin. Book. Kitap. Crayon. Renkli kalem, keçeli kalem, pastel boya. Pencil. Kurşun kalem. Notebook. Defter ya da not defteri. Pen. Tükenmez kalem. Table. Masa. Board. Tahta. Desk. Sıra. Table ve desk'i çoğu kişi karıştırıyor. Dikkat edin. Biri masa, biri sıra. Waste bin. Çöp kutusu. Scissors. Makas. Paper. Kağıt. School bag. Okul çantası. 7 numarada draw and say diyor. Çiz ve söyle. One pencil, bir kalem. Bir kalemi burada çizmiş. Bu çantanın içinde mesela iki defter diyebilir. İki defter çizersiniz. İki defteri tabii ki İngilizce olarak söylemeniz gerekiyor. Two notebooks. Dikkat edin, bir şey birden fazlaysa, hani istisna kelimeler de var buna. Sonraki yıllarda öğreneceksiniz ama şimdilik öğreneceğiniz bir şey birden fazlaysa, eğer düzensiz bir kelime değilse çoğulu sonuna S, ES ya da bazı durumlarda IES olarak, yani bunların hepsine S takısı, çoğul S'i diyelim. Çoğul S'i verilir kelimenin sonuna ki yine söylediğim gibi sizin şu anlık, şu anda itibaren daha çok buradaki sadece S harfini göreceksiniz. Önümüzdeki süreçlerde yaklaşık ES ve IES de öğreneceksiniz. İşte ilkokulun sonlarından ve ortaokuldan da düzensiz bazı kelimeleri öğreneceksiniz ki bunların çoğul hali S takısıyla değil farklı bir şekilde olur. Peki sayfa 45'te diyor ki cut, stick and say, go to page 129. Sayfa 129'a geçerek oradaki resimleri kesin, yapıştırın ve söyleyin. One school bag, burada bir numarada bir tane okul çantası olacak. İki numarada six pencils, 6 tane kurşun kalem olacak. 3 numarada four tables. Bakın birden fazla olanların kelimesinin sonunda hepsinde çoğul s'i görüyoruz. S takısını görüyoruz. Kuralımız budur. Bir tane ise ona gerek yok. Birden fazlaysa çoğul s'ini kelimenin sonuna koyarız. Evet, 3 numarada four tables diyor. 4 tane masamız olmalı. 5 numarada two books diyor. 2 tane kitabımız olmalı. 5 numarada three desks diyorsa 3 tane sıramız olmalı. 6 numarada da seven crayons diyorsa 7 tane renkli kalemimiz olmalı, boya kalemimiz olmalı. Peki bakalım sayfa 46 ne diyor? Güzel bir şey. Unscramble and say. Tekrar düzene sok diyor karışıklığı ve söyle. Mesela applet karışık harflerle table olmuş resimde. Burada desk olacak. Çünkü bu resim sıraya ait harflerdi. O şekilde desk yazalım ve söyleyelim. Burada tüm harfleri bize büyük harf verdiği için biz de yazarken buna dikkat edeceğiz. Tahtayı görüyoruz. Board olur. Board yazalım. Ve 4 numarada kalem görüyoruz. Yani pen. Pen'i de yazalım bu karışık harflerden. 5 numarada da kitap görüyoruz. Yani book. Bunu da bu şekilde yazdık. Tabii ki siz bunu izlemeden önce böyle etkinliklerde her zaman hep videolarımda söylemişim. Önce kendiniz düşünüp ondan sonra bulamazsanız, kafa yorduktan sonra diyelim ki bulamadınız, benim cevaplara bakarsanız, yoksa faydası olmaz. Listen and act out diyor burada. Dinle ve uygula. How many crayons are there? Kaç tane renkli kalem var orada diyor. Cevap diyor five crayons. 5 tane renkli kalem. 2 numarada diyor ki how many books are there? Orada kaç kitap var? Seven books. 7 tane kitap var diyor. Are there vardır ya da are there hani çoğul olarak varlar da diyebiliriz. Türkçe'de varlar kelimesi pek kullanılmaz. O yüzden ben vardır diyorum. Onun haricinde there'den dolayı there kelimesi orada demek. Orada vardır da diyebilirsiniz. Gerekli bir şey değil. Ama bazı öğretmenler o şekilde söylemeyi tercih ediyorlar. Bazı öğretmenler ise hani sadece vardır diyerek tercih ediyorlar. Yani orada var ya da vardır. İkisi de yanlış olmaz. İkisi de doğrudur. Üçüncüsünde ise diyor ki how many pens are there? Kaç tane tükenmez kalem var? Three pens, 3 kalem. Peki. 11 numarada look and out diyor. Bak ve uygula. Örnek vermiş buradaki resimlerden. Mesela demiş ki how many school bags are there? Kaç tane okul çantası var? Okul çantası 1, 2. 2 tane olduğu için demiş two school bags. İki çantası. Birkaç örnekte biz yapalım. Mesela diyelim ki how many pencils are there? How many pencils are there? Pencil'ları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya da sayarken İngilizce de sayabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Aşağıda da var. 8, 9. 9 tane var. O yüzden diyelim ki how many pencils are there? 9 pencils. 9 kurşun kalem. How many books are there? Are there? Kitapları soralım. How many books are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 books. Bakın soruları da bunlar gibidir. Şöyle how many soracağımız kelimeyi çoğul şekilde nokta noktada yazarız. Sonra are there deriz. How many mesela books are there bu nokta noktada. How many pencils are there? How many crayons are there? How many bags are there? How many waste bins are there? Dikkat etmeniz gerekiyor ki how many ve are there ile sorarken bu nokta noktada sorduğumuz kelime çoğul olmalı. Kitabı sorduk, kalemi sorduk. How many waste bins are there? İki tane olduğu için diyoruz ki two waste bins. How many desks are there? One, two. İki tane olduğu için cevapta diyoruz ki two desks. Saymadığımız ne var? How many pens are there? One, two, three, four, five, six. Cevabımız six pens. How many crayons are there? One, two, three, four, five, six, seven. Seven crayons. Hepsini burada sorguladık. Ve 12 numarada listen and circle diyor. Dinle ve yuvarlak içine al. Soru soruyor. Cevapta kaç tane söylediğini dinlemeye göre yapacağız. Bakalım nasıl?
Part 12. Listen and circle.
Sesin en sonudur arkadaşlar.
1,
How many pens are there? 10 pens.
Evet, bir numara yapmış kendisi.
2,
How many crayons are there? 4 crayons.
3,
How many tables are there? 7 tables.
4.
How many books are there? 6 books.
Part 13.
Evet.
Listen.
Bunları da bu şekilde çözdük. 4 tane renkli kalem, 7 tane masa, 6 tane kitap vardı. Burada listen, sing and trace diyor. Yine trace dediği için bu boşlukları birbirine yapıştırarak kelimeleri çözeceksiniz. Ama yine bulunduğu için ben okuyorum. Happy birthday, happy birthday. Yani doğum günün kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun. Şimdi biz bu sayıları, rakamları, numaraları öğrendik ya. Demek ki kaç yaşında olduğunu birisine sorabiliriz ve onun cevabını da öğrenebiliriz. Ya da birisi bize sorarsa kaç yaşındayım diyebiliriz. Happy birthday to you. Happy birthday hani sanki Mutlu yıllar da diyebiliriz. Yani yıl dediğimiz yeni yıl için değil, yaş anlamında. Yani yeni yaşına geçtiği için mutlu yaşlar anlamında mutlu yıllar. Happy birthday to you da mutlu yıllar sana. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yine tekrar ediyor. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. How old are you? Kaç yaşındasın? Tekrar edin. How old are you? Kaç yaşındasın? I'm 8. I'm 8 years old. 8, 8 yaşındayım ya da diyor ki 8'im, 8 yaşındayım. Hem bu şekilde sadece diyebiliriz. I'm 8, 8, 8'im. Hem de I'm 8 years old, 8 yaşındayım. Ben ikinci cümleyi daha çok tercih ederim. İkisi de doğru fakat ikinci cümle daha tam bir cümle. Mesela diyelim ki biri 7 yaşındaysa I'm 7 years old der. I'm 7 years old. Birisi 6 yaşındaysa I'm 6 years old der. Birisi 10 yaşındaysa I am 10 years old der. Yani burada nokta noktayla çizdiğim yerde yaşımızın numarasını İngilizce olarak söyleyeceğiz. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you olarak da bitiriyor bunun şiirini. Evet, sayfa 50'de diyor ki listen and act out. Dinle ve uygula. Happy birthday Lily. How old are you? Mutlu yıllar Lily. Kaç yaşındasın? I'm 8 years old. 8 yaşındayım diyor. Ve devamında 15 numarada act out diyor. Artık şimdi sen de uygulayacaksın bunu. Neyi uygulayacaksın? Bu şekilde mesela diyor ki biriniz bu erkek çocuk rolünde olacaksınız. İki diğer arkadaş da kızlar rolünde olacaktır. Ve bu soruları birbirinize soracaksınız. How old are you? Kaç yaşındasın? Diye soruyor erkek. I'm 9 diyor. Ben 9'um. Yanındaki kızımız da diyor ki I'm 9 years old. Ben 9 yaşındayım. Şöyle siz gerçek yaşlarınızı da söyleyebilirsiniz böyle sorarken ya da buradaki soru cevapları da kullanabilirsiniz. O kısım size kalmış. Sayfa 51'e bakalım. Listen and match. There is one extra. Dinle ve eşleştir, bir tane fazladır. Nitekim gördüğünüz gibi burada bir numaradaki Tim 5 yaşıyla eşleştirmiş. Bakalım diğerlerini nasıl eşleştirebileceğiz? Hemen dinleyelim beraber. Kaçıncı dinleme? 9.
Part 16. Listen and match. There is one extra.
1. Happy birthday, Tim. How
I'm 5 years old.
2. Happy birthday, Anna. How old are you?
I am 7 years old.
Evet. Happy birthday Anna. How old are you? Mutlu yıllar Anna. Kaç yaşındasın? Dedi ki I am 7 years old. Ben 7 yaşındayım. Yani E ile eşleştireceğiz. Tim 5 yaşındaydı. Anna 7 yaşındadır. Bakalım diğerleri.
3. Happy birthday, Eric. How old are you?
I'm 10 years old.
4. Happy birthday, Zeynep. How old are you?
I am 8 years old.
Peki.
Part 10. Listen and tick.
Peki. Eric, bir saniye, bunun adı İngilizce mi Türkçe mi? Ha, Eric yaşındaydı. I'm 10 years old dedi. Zeynep ise I'm 8 years old. 8 yaşındadım dedi. O i'deki 6 yaşındaki pasta, 6'yı gösteren pasta fazlaydı. Evet. Color and act out. Boya ve uygula. How old are you? I'm 9 years old. Ben 9 yaşındayım. Pastayı boyadıktan sonra yaşınız kadar da mum çizip üzerinde pastanın mum çizip boyayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yaşınızı söylemiş ve göstermiş olursunuz. Çizdiğiniz mum kadarıyla, yani yaşınız kadarıyla da İngilizcesini söyleyin. I am 9 years old. 8'seniz I am 8 years old. Bu şekilde söyleyin. Bakalım sayfa 52'de ne var? Sayfa 52'de find the words in the puzzle. Bulmacadaki kelimeleri bul. Kelimeleri burada yazmış. Ben buldukça çizdim. Hepsini bulduğum için hepsi çizilmiş bu şekilde. Bakın, önce siz kendiniz dikkat edin. Bulamadığınız kelimeleri benden yaparsanız, benden bakarak yapabilirsiniz. Buradaki gördüğünüz one kelimesini kendisi çizmiş de birden 10'a kadar sayılar var. Onun haricinde desk var, sıra, book var, kitap, bag var, çanta ve pen var, tükenmez kalem. Hepsini ben sizin için buldum. Prepare a Visual Dictionary bölümünde görsel sözlük hazırlayın da bu ünitede öğrendiğiniz kelimelerden çizip kelimelerini yazabilirsiniz. Resmini çizerek kelimelerini de Türkçesinde yazabilirsiniz. Peki arkadaşlar, bu kadardı bugünlük videomuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.